Kalemin mürekkeple olan sevgisiydi bizim sevgimiz. Mevsimine küsmüş bir papatya yorgunluğunda sorardı seni bir şiire bazen. Ve dökülürdü boş mısralara, satırlara, hece hece. Sevsen de, sevmesen de, yaprağını kopartamam ki dercesine. Ve kalemin mürekkeple olan ilişkisiydi bizim benliğimiz. Ben yazdıkça sen tükenirdin. Tükenirdin de ben bilemezdim. Ve kalemin mürekkebe olan sevgisiydi sevgimiz. Ve ben bilirdim ki kalem kendinden alırdı sevgisini. Yanımda hep olduğun gibi. Ey insanlar! Yazdığım sayfa, sevgiye tohum dökmüş o çiçek. Benim sevgim, benim kalemime yeter. Bize ne Cemal Süreya, ne de Necip Fazıl gerek.